Oy gülüm oy. Nasıl özlemişim seni. Bir bilsen. İçimde dağlar, denizler, say say bitmez. Öyle çok özlemişim ki seni. Gülüşünü, bakışını, canım deyişini, sarılmanı, öpmeni. Öyle çok özlemişim ki seni. Rüzgarı kıskandıran o saçlarını, gülünce yanağında çıkan gamzeni. Yollarda yürümeyi özledim seninle. Sımsıcak elini tutup da. Kıskanırdı hatırlasana. Hatırlasana, gökyüzündeki kuşlar bile kıskanırdı bizi. Hep dua ederdi melekler, ayrılmayalım diye. Sadece bir gün oldu sen gideli. Ve ben seni bir asırlık özledim. Saatler, sene oldu benim için. Hadi gel, güzel gözlüm, ay yüzlüm, canım, cananım, hayatım. Hadi, hadi gel artık. Bu yürek öyle aşık ki sana. Bırak uzaklarda kalmayı, yanı başımda olsan da, bana sarılsan da, yine de özlüyorum seni. İşte böyle seviyorum seni. Sen dalımsın, bense bir yaprak. Düşünsene, sen yokken yaprak su olmaz mı? Rüzgar savurmaz mı? Çok, çok özlüyorum seni. Aldığım nefes kadar Çok ama çok özlüyorum seni. Hadi sevdiğim. Açtım kollarımı. Bekliyorum seni. Hadi gel. Gel de bitir bu hasreti. Güzel gözlüm. Canım. Sevdiğim. Bir tanem. Her şeyim. Hadi. Hadi gel artık. Gel de bitir bu hasreti. Gel.